Sizin mehirleriniz nasıl? Hanımla evlenirken mehir konuşuluyor, mehir. Kaç altın? 3 reşat altını, 5 reşat altını. Efendi Hazretleri reşat altını der. Ama sen istersen 1 kilo altın diyen var, 3 kilo altın diyen var. Böyle mehir var. Bu mehir çok önemli. Sizin şimdi hanımla evlenirken mehriniz neydi? Bunu bir defa tespit edin. Çünkü onu ödemek lazım. Ya da onun sana helal etmesi lazım. Zorla helal ettirmek geçerli olmaz. Bana bak helal et yoksa ekmek mekmek getirmiyor. Sen geçinirsin. Öyle şey olmaz. Bütün şartları yerine getireceksin ve o ama kendisi mesela teklif ederse beni hacca götür. Helal olsun. Mehrimi bağışlayayım. Ömre götür. Böyle bir şey olabilir. İşte efendim bu suretle ama sakın ya bizimle hanımla benim aramda teklif yok falan bu numaraları bırak. Çünkü ahirete gittiğin zaman hanım sıkışır sevaba. Sevaba sıkışınca defterde açık kalınca o hakkı hatırına gelir. Ben bu heriften koparayım der. Bu sefer der ki sen benim mehrimi vermedin ama biz bunu hiç konuşmadık ki. Burada konuşacağız. Ne olacak? Ver şu kadar sevap der. Çünkü orada para geçmez. Burada 5 altın hallolur. Orada çok sevaplar gider. Çünkü kadının kocası üzerinde hakkıdır mehir. Bu para verilecek. Ha bir insan karısına mehir söz verip de yani mehir söz vermek zorunda. Ufak olsun, büyük olsun. Burada yani o mühim değil. Ama pazarlık sünnettir. Yani nikah olurken bu pazarlık yapılır. Kız tarafı üstten açar. Oğlan tarafı aşağıya çekmeye çalışır biraz. Bir pazarlıkla bu orta yol bulunur. Ama zaten erkek tarafı vermeyecekse bunu, kız tarafı 25 der, o 50 der. <laughs> Nasılsa? Yani evlendikten sonra ne vereceğim karıya? Zaten yesin içsin yatsın aşağı. Ben efendim o kadar altın para vereyim. Vermek lazımdır. Konuşulduysa konuşulan miktar verilmesi lazımdır. Bir miktarını da bağışlayabilir. Tümünü de kadın bağışlayabilir. Kadın bağışlamazsa erkek mesul olur. Mehrini ödemeden ahirete, mahşere çıkan adam aynı zina yapmış gibi çıkar. Ahirette bela olur. Onun için hesabınızı dünyada yapın. Öyle hanım bana bir şey demez sanmayın. Yarın ahirette insan anasından kaçacak. Babası gelip hesap soracak yani. Bu işler böyle. Helallaşın, dünyada hak hukuklarınızı ödeyin.